Var bunlar. Baba yağacak. Yağacak baba, söylemedi demeyin.
Kanka ziyarete mi geldin?
Evet, ziyarete geldik.
Geri iadesini istiyorum ya. Bu harika performans için teşekkür ederim.
Geliyorum. Hemen geliyorum. Üniversite sahnesi çekiyoruz. Dizinin güzelliği bu, canımız ne isterse onu çekeriz. Var bunlar.
Biraz geç geldiniz. Hadi buyurun.
Böyle mi oyun? Yan yan mı oyun?
Hayır değil tabii ki. Döneceksin herhalde illa. Dur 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 dur.
Sezonda ben varım değil mi? 4. sezonda varım değil mi?